Merhaba üniversite adayları, geleceğin gelecekleri. Bu videomuzda size test nasıl çözülür konusunu anlatmaya çalışacağım. Evet, size tavsiyem beni can kulağıyla dinlemeniz. Meslek hayatımda birçok öğrencinin yaptığı bir hata ile başlamak istiyorum. Öğrenci sadece ve sadece soru çözmeye odaklanmış. Yani takmış kafaya günlük beş yüz soru çözmeliyim ya da her gün yedi yüz elli soru kesinlikle çözmeliyim. Bu tarz düşünen öğrenciler maalesef ki ve maalesef ki başarılı olamıyorlar. Peki bu öğrenciler yani çok soru çözdükleri halde neden başarılı olamıyor? Bunu madde madde açıklamaya çalışayım ki bu hataları siz yapmayın. bir. Sadece soru çözmeye odaklandıkları için, yani konu tekrarı yapmadıkları için. İkincisi, teste başlarken süre tutmadıkları için. Yani öğrenci elli tane Türkçe sorusunu kaç dakikada yaptığını bilmiyor. Bilemediği için de zamanı yönetmeyi hiçbir zaman öğrenemiyor. Bu anlamda siz ne yapacaksınız? Soru çözerken kesinlikle soruya başlarken, teste başlarken süre tutacaksınız. Kaç soruyu kaç dakikada çözdüğünüzü bileceksiniz. üç. Yanlış yaptıkları soruya dönmüyorlardı. Hatta bazı öğrenciler vardı, sadece soru çözüyor, doğru yanlışını kontrol bile yapmıyordu. Siz ne yapacaksınız? Çözdüğünüz bütün testlerin ya da soruların üstüne mutlaka şu kadar soru çözdüm, şu kadarı doğru çıktı, şu kadar yanlışım var, şu kadar boşum var diye not alacaksınız ve tarihini de kesinlikle yazacaksınız. dört. Soru çözecekleri konuyu ya yanlış ya da rastgele yöntemlerle seçiyorlardı. Bu hafta denemede kimyadan çok yanlışım çıkmış deyip o hafta sadece kimya çalışmak ne kadar hatalı ise geometri sevdiği ve başardığı için sürekli geometri çözmek de o derece yanlıştır. Peki neye ne kadar çalışmamız gerekiyor diye soracak olursanız kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Çalışma programı ve çalışma odası ile ilgili videoları kaçırmamanızı öneririm. Ben şimdi size öyle bir yöntem söyleyeceğim ki uyguladığınız takdirde kesinlikle başarınıza başarı katacaksınız. Bu yöntemin ismi zarflama yöntemi. Zarflama yöntemini size madde madde anlatayım. bir. Program dahilinde kitaplarda ya da kursta çözdüğünüz deneme, fasikül, yaprak test vesaire. Neyse artık.
Çözdünüz ve bir soruyu yanlış çözdünüz ya da çözemediniz. Hemen elinize makası alın ve soruyu kesin. Evet, bu anlamda kitaba da yaprak teste de açıkçası acımayın. İkincisi, her ders için farklı renklerde plastik zarflar alın. Tüm kırtasiyelerde satılıyor. Çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Mesela fizik sorularını yeşil zarfa, ne bileyim işte edebiyat sorularını, yapamadığınız edebiyat sorularını mavi zarfa koyun. Üçüncü kural, evde fizik çalışma saatinde o zarftaki soruları tekrar çözmeye çalışın. Eğer çözebildiyseniz, yani tek başınıza hiçbir şeye takılmadan o soruyu çözebildiyseniz alın o soruyu çöpe basket olarak atın. Fakat çok küçük bir pürüz bile kaldıysa kafanızda, bir şeye takıldıysanız o soruyu tekrar zarfa koyun ve ilk fırsatta ders öğretmenine sorun. Bu yöntem her daim sizin eksikliğinizin, yapamadığınızın üzerine gidecek bir yöntemdir. Dolayısıyla bu yöntemi soğukkanlılıkla doğru şekilde yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle netleriniz artacaktır, başarınız artacaktır. Hepinize kolay gelsin.